Birden baş ağrımdan dolayı hastaneye gittiğimde bu gerçeğiyle yüzleştim. Dünya başımdan aşağı yıkıldı. Sonra Türkiye'de tedaviye gittim. Ameliyat oldum. Gayet başarılı geçti. Onun üstüne geldik buraya. Tedavilere başladık. Annemle babamı çok yakın süreçte kaybettim. İş yerimi kapatmak zorunda kaldım toparlanamadığım için. Bu defa yavaş yavaş her yerden parıdım. Kendimi direkt eve kapattım. Kız kardeşimin aracılığıyla Doktor Hakan Özkul'a ulaştık. Ve bitkisellere başladıktan hemen enerjim yerine geldi. Özgüvenim yükseldi. Dışarıya çıkmaya başladım. Sabahları erken kalkmaya başladım. Bu bitkiselleri kullanmaya başladıktan sonra tekrardan canlandım diyeyim size. Doktor Hakan Özkul'a ve ekibine çok çok teşekkür ederim. Tekrardan yeniden doğmuş gibi oldum.
Merhabalar, ben Naciye'nin ablasıyım. Bu beyin tümörü rahatsızlığını geçirdiği zaman gerek kemoterapilerini alırken gerek rahatsızlığı devam ettiği sürece zaten çoğunlukla ben bakıyordum kendisine. Ben yardımcı oluyordum. İlk rahatsızlığının teşhisi konulduğu zaman Adana'ya gitti ve orada ameliyat oldu. 2 ameliyat geçirdi orada. Geçirdiğinde ve geldiği zaman ilk zaman bayağı enerjisini tam olarak kaybetmemişti. Yalnız Naciye ameliyat olduktan 3 ay sonra biz annemi kaybettik ani bir şekilde. 6 ay sonra da babamı kaybettik. Bu kayıplarımız olunca kız kardeşimin Naciye'nin rahatsızlığı metastas yaptı. Kemoterapileri almaya başladı. Daha sonra bu kemoterapileri alırken kendini tamamen kapattı. Çünkü kendisinin güzellik bakımı diye bir estetisyen bir iş yeri vardı. Orada batar, burada bulunurdu. Çok enerjik biriydi. Yani ailemizde en enerjimiz, enerji kaynağımız, enerji depomuz oydu. Ve bunları yaşarken bile bu enerjisi devam ederdi. Ancak babamı son kayıp ettiğimiz andan itibaren bir çöküş başladı. Hayata küstü. Hiç kimseyle konuşmak istemezdi. Yataktan kalkmak istemezdi. Çocuğunu bile ilk zaman görmek istemeyecek şekilde gelmişti. Bende kaldığı sürece içerisinde biz hep ablam sen böyle değildin, niçin böyle oldun, niçin hayata küstün falan derkene kız kardeşim 3 numaramız diyeyim, Nihal kız kardeşim. Bu bitkisel şeylere yani bizden fazla o inanıyordu. Ve bu araştırmalara başladı. Araştırmaya başlarken de Hakan Özkul Bey ile tanışmış oldu. Bu takviye için başladık. Ama bundan önce Naciye bunu yaşamadan evvel de geçirdiği ani stresten dolayı felç geçirdi. Kısmi felç. Sol tarafı tutmuyordu. Ama hiç içe konuşması şey yapmıştı. Uyku düzensizlikleri vardı. Uyumak istemezdi. Affedersiniz, tuvalete yetişemezdi. Üstüne yapardı. Kemoterapi ilaçlarını alırken de aynı şekilde. Ve bu küskünlüğünden biz onu geri döndürmek için tek çare bu. Ve Hakan Özkul Bey ve ekibinden bu bitkisel aldığımız zamandan itibaren ve başladık. Ben o enerjiyi fark ettim onda. Yani düzgün konuşmaya başladı. Canlılık geldi. Vücuduna bir canlılık ve bir direnç geldi. Sonra ablam bak sana yaradı bu iş. Ve ben de inanmaya başladım. Ben inanmazken ben de inanmaya başladım buna. Bak sana yaradı, daha dinçsin, daha şeysin. Ve günden güne daha iyi olmaya, uykuları düzene girmeye başladı, yürümeye başladı, hareket etmeye başladı. Fizik tedavileri yapmak istemezken onları yapmaya başladı. Götürdük ve o bana söyledi aşağıda ki mucize, kız kardeşinizin dedi duraklama oldu. Daha bu 1,5 ay. Kız kardeşim devam etti ilaçlarını almaya. Tabii kemoterapileri aldığında, o kemoterapi aldığı günden sonra 3 gün sonra bunları almadı. Bu bitkisel tedavileri. Bunlar bittikten sonra bu takviyeleri devam ettirdi ve geldi. Tekrardan yenile işte geçen hafta 3 ay geçtikten sonra tekrar MR istediler bizden. Biz buradan gördük, doktorlar yazdı ki güzel, yendi diye, bir şey kalmadı diye. Hayret ettik, inanamadık. Ankara'da ameliyatını yapan doktorlarına gönderdik şeylerini. Onlara da çok çok binlerce kez teşekkür ediyoruz. Onlardan da bize mucize, kız kardeşiniz bir mucizeyi gerçekleştirdi ve bu hastalığını yendi. Tabii bu esnada da bu bitkisel tedavilerini alıyor. Ama biz Hakan Özkul ve ekibine gerçekten çok çok teşekkür ederiz. Ümitsiz bir durumdayken bizi hepsimizi hayata döndürdü. Çünkü biz 5 kızık. En büyükleri benim, en küçüğümüz de Naciye'dir. Hepsimizin de yani çocuğu gibidir diyeyim size ve bizi de tekrardan döndürdü bu hayata. Ona, ekibine binlerce kez teşekkür ediyoruz.
Ve daha da hastalara böyle yardımcı olmasını diliyoruz. Herkese tavsiye ederim.
Ben Nihal, Naciye'nin kız kardeşiyim. Lefkoşa'da yaşıyoruz. Rahatsızlığından dolayı bir çöküş içindeydi ve büyük bir çaresizlik sarmıştı bizi ailece. Araştırmalara başladık. Karşımıza çıkan kişi Doktor Hakan Özkul'du. Onun kullandığı bitkisel tedavileri araştırdık. Başka kişilerin bu tedaviler yoluyla nasıl hayata döndüklerini gördük. Tamamen inanarak biz de bu yola girmeye karar verdik. Bu da bize yakın zamanda gerçekten inancın ve doğru yolda olduğumuzu ispatladı. Çünkü Naciye'de çok büyük gelişmeler oldu. Öncesinde hayattan soğumuş, hastalığın verdiği çöküntü, psikolojik, fiziksel, ruhsal her yönden bayağı bir çöküşteydi. Bitkisel tedavilere başladıktan sonra inanılmaz bir ikinci haftanın içinde inanılmaz bir enerji yükselmesi oldu vücudunda. Konuşmaları, hareketleri, bizlere olan yaklaşımı, her şey değişmeye başladı. Tabii ondan sonra da kendi vücudunda kendisinin de bize anlatmalarıyla, söylemeleriyle gördüklerimizden inanılmaz değişiklikler oldu. Belli bir süre sonra o tümörde bir yavaşlama olduğunu, daha sonra ilerleyen zamanda tümörün büyümesinde duraklama olduğunu, normale dönme gibi raporlar olduğunu konuştuk. Son işte çekilen MR'ın sonucunda da sol taraftaydı kız kardeşimin tümörü. Sol tarafta tümöre ait hiçbir şey kalmadı. Orada bir temizlenme olduğunu burada Yakın Doğu Hastanesi'nde çekilen MR sonuçlarına çıktı. Biz bu MR sonuçlarını Türkiye'de ameliyatını yapan Adana Başkent Hastanesi'ndeki beyin cerrahına, onkoloğumuza gönderdik. Oradan çıkan rapor sonuçları cevap bize aynen şöyle: oradaki tümör temizlenmiş durumda gözüküyor. Kız kardeşiniz şu an bir mucizeyi yaşıyor diye bir yanıt geldi. Bitkisel tedavilere başladık, sonra bunun yavaşlamış olması, sonra bu ilerlemin durmuş olması ve şu an kaybolmuş olmasını bitkisel tedavilere borçlu olduğumuzu düşünüyorum ve buna inanıyorum. Çok şükür ki Hakan Bey gibi doktorlarımız var. Ve gerçekten bitkisel tedavinin insan vücudunda mucizeler yarattığını biliyoruz.
Hakan Özkul ve ekibine, emeği geçen tüm doktorlarımıza, yanımızda olan, destekleyen, bize bu tedavide, bu süreçte eşimiz, dostumuz çok yardımcı oldu. Onlar da bizim inandığımız gibi inandılar. Onlar da bizim güvendiğimiz gibi Hakan Bey'e ve ekibine güvendiler. Çok şükür olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Yüzündeki şişlikler, morluklar nedeniyle ben yüzünü göremezdim. Görmemi istemezdi. Bir süre annem benimle de görüşmek istemedi. Sinirleri bozulduğu için. Onun dışında sürekli bana karşı agresif tavırlar ki sadece bana değil, çevremizdeki herkese karşı elinde olmayan bir şeydi. 2 sene kadar bazen babamda, bazen teyzemde, bazen dedemlerde kaldıydım. 1,5 sene önce felç geçirdi. Bu sebepten sol tarafı tutmamaya başladı. Neredeyse evin yükü benim üzerime kaldı. Benim için de zor oldu. Dışarıya çıkmadım. Benim psikolojimi de etkiledi bayağı bu durum. Nihal teyzem, Hakan Özkul ve ekibiyle iletişime geçtiler. Bayağı kısa bir sürede farkı görebildik biz. Çünkü aynı evin içerisindeyim ben onunla. Onun dışında daha akıcı konuşmaya başladı. Yani yardımsız hiçbir şey yapamazdı. Mesela sürekli desteğe ihtiyacı olurdu. Şu an çoğu şeyi kendi başına yapabiliyor. Ve annemi daha iyi görmeye başladım. Bu onun özgüvenini de yükseltti bayağı. Yani sanki önümde bu rahatsızlığı yaşamadan önceki annem varmış gibiydi ve bu beni de çok mutlu etti doğal olarak. Yaklaşık bir hafta önce de MR çekilmişti annemin. Yani abim bana sürprizi olduğunu söyledi teyzem geldiğinde. Ben tahmin etmiştim az çok çünkü sonuçların çıktığından haberim vardı. Teyzem gelince öğrendim ben bunu. Ve ister istemez böyle mutluluktan ağladım yaklaşık bir saat boyunca. Çünkü çok zorlu bir süreçti gerçekten. Buradan Hakan Özkul ve ekibine çok teşekkür ederim. Annemi bana geri kazandırdıkları için.